Evet. Herkese merhabalar. Ben Rıfat Tokgöz. Hoş geldiniz. Antrenmana gidiyorum. Otobüsü kaçırdım. Maalesef yürüyerek gideceğim. Yapacak bir şey yok abi. Otobüsü kaçırınca böyle oluyor. Yürüyerek gidiyoruz. Şimdi bu kadar rampayı çık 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 çık. <laughs> Antrenmana gerek yok ki. Zaten antrenman yapacağım ben salona gidene kadar. <laughs> Vallahi. Zaten antrenman yapacağız. Salona gidene kadar. <coughs> Bir de bu hastalık var tabii başımızda. Bir de bu lanet olası hastalık var. Günaydın. Hoş geldin. Evet. Yardırmaya devam. Saat altıda evden çıktım. altı yirmi geçe çıktım. Tam dört saat sonra servise bineceğim. Tam dört saat sonra servise bineceğim. Vay be. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Boks antrenmanlarında genelde böyle oluyor. Çünkü evden erken çıkmak zorundayım. Antrenman saat yedide başlıyor. Ben saat onda işe gidiyorum. Ama salon kapının önünde olmadığı için bir saatte erken çıkıyorsun evden. Teşekkür ederim.
Evet. Bir de, bir de üstüne çok kalın giyindim yani. Baya baya kalın giyindim. <laughs> Çok saçma bir şey oldu ya. Gerçekten çok saçma bir şey oldu. Kolay gelsin. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Hayat dolu. Kendine iyi bak. Sorun değil ya. Bu tempoya alışkınım. Bakalım daha ne kadar götürebileceğim bu tempoyu. Yanıma yemek aldım, almam gerekiyordu. Yanıma yemek de almadım. Saçma sapan bir şey oldu ya bugün. Ama en azından uykumu aldım abi. En azından uykumu alabildim. Devam ediyoruz. Klasik Orta Doğu manzaraları eşliğinde devam ediyoruz. Sokağa adım atar atmaz ilk gördüğün ilk gördüğün Orta Doğu manzaraları. Evet. Şimdi bakalım. Yani otobüse de binsem zaten aynı saatte geliyorum yani. Ben yürüyerek kestirme daha çabuk geldim otobüste. Ama işte sorun şu ki bu kadar yükü taşımıyorsun. Otobüsteyken bu kadar yükü taşımıyorsun yani. Sorun bu kadar yükü taşımak. Şuna baksana şuna şuna. Kaldırıma sıfır geliyor anasını satayım. Millet nereden gidecek? Zaten kaldırım yok anasını satayım şehrinde. Vallahi de billahi ya. Zaten kaldırım hak getire. Şehirde zaten kaldırım yok. <clears throat> Böyle bir şehir işte. Hala insanların yüzü gülüyor ya. Hala insanlar mutlu.
Tadına bak hadi.
Şaka gibi.
Yani bu ülkede yaşayıp da hala işte bu ülke şartlarına maruz kalıp hala yüzü gülüyorsa insanların, gerçekten bu da ayrı bir araştırma konusu abi. Gerçekten bir test konusu. Hem böyle bir ülkede yaşayıp bu kadar e, kötü şartlara maruz kalıp hala insanların yüzü gülüyorsa gerçekten demek ki biz şöyle düzgün düzgün yönetilsek, ne bileyim başta ekonomi olmak üzere ülkedeki sorunlar çözülse demek ki insanlar sokakta halay malay çekmeye başlarlar. Düşünün yani bütün bu olumsuzluklara rağmen, bütün bu kötü pis görüntülere rağmen hala insanların yüzü gülüyor. Gülsünler tabii, gülmek güzel bir şey ama ben hiç gülmüyorum, gerçek söylüyorum. Ben kahroluyorum ülkem için. Ne yazık ki. Günden güne kötüye giden ülkem için üzülüyorum. Ama elimden de bir şey gelmiyor. Ne yazık ki. Çünkü bunun için bize şans bile vermiyorlar. Sadece karnımızı doyurmak için bir zaman veriyorlar. Hepsi o kadar. Evet. Birazdan salona varmış olacağız. Bu arada şurada Şok Market var. Bir markete uğrayalım abi. Battı balık yan gider. Bir markete uğrayıp oradan çıkıp gidelim. Öyle de battı balık, böyle de battı balık. Değil mi? Yeni gelenlere hoş geldiniz. Lütfen yayını beğenebilir miyiz? Ekranlara çift tıklayalım değerli dostlar. <clears throat> Yayını beğenelim. Ekranlara çift tıklayalım, yayını beğenelim. Evet, gördüğünüz gibi bu şehirde kaldırımlar araçlara ait, yayalara ait değil. Maalesef burası da böyle bir şehir. İşte görüyorsunuz her taraf araba. Arabadan adım atamıyoruz ama sorsanız insanlar aç, fakir, yoksul. Buraya da geldik. Burada da maşallah on beş kişilik sıra var. O yüzden hiç o sırayı bekleyecek halim yok abi.
Size gelirsem o arkaya çıkarayım getiririm.
Hiç o sırayı bekleyemem.
Ama biraz yapıyor da sonra arayıp o da getiriyor.
O yüzden
Geçen bir ara ben sordu nerede dedi, bir de
direkt gideceğim çünkü çok geç kaldım zaten.
dedim yok dedi, haber versin bize gelmeyeceği zaman.
Ben de o kadar kalın giyindim ki dışarı çıkarken. Şimdi bu kadar yolu yürüyünce terleyeceğim. Bir de antrenmanda terleyeceğim tabii. İnşallah hastalık tekrar etmez. Yani tam böyle bir geçme aşamasındayken, tam böyle hastalığı atlatma evresindeyken İnşallah bir sıkıntı olmaz. Evet, klasik Orta Doğu e, görüntüleri eşliğinde, manzaraları eşliğinde antrenmana devam ediyoruz. Ben diyorum ki şu arabaları kaldırın buradan diyorum. Yayalaştırın burayı diyorum. Yani burası olmasa da olur. Burası ana cadde. Ana caddeye bağlanan bir ara sokak.
Ece Su, Ece Su Engin diye kaydı.
Dolayısıyla
Diyor yok diyor, ben de su isimden taşımıyorum. İşte yok. Şu su, bu su, ben ben onları sevmiyorum diyor.
hani buraları yayalaştırırlarsa en azından biraz böyle insanlar rahat ederler. Ama bunun için vizyon lazım. Yani yaya öncelikli şehirler yapmayı planlayan yöneticiler lazım. Belediyeler lazım. <clears throat> Öyle olmayınca şimdi ezilmeden karşıya geçmeyi deneyeceğiz. Bir bakalım. Evet, şu anda deniyoruz. Evet. Oh, Zehra Kınık. <laughs> Seküler Zehra Kınık'ı gördüm abi. <laughs> Hemen kaçır.
Nereye gidelim?
Sana o maili at.
Mail diyor ya. Allah razı olsun belediye. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah'ım ya Rabbim sen bilirsin ya Rabbim ya Resulallah ya. Tam bir Orta Doğu ya. Yemin ediyorum tam bir Orta Doğu ya. Kestanenin kilosu beş yüz lira abi, inanabiliyor musunuz? Kestane satıyorlar beş yüz liraya. Kestane beş yüz lira olur mu ya? Hakan hoş geldin Hakan. Ama alan enayiler olduğu sürece beş yüz de olur, bin de olur. Yani alan enayiler olduğu sürece. Abi be sen sen nasılsa aa, aa Hakan, Hakan, Hakan sakın öyle şeyler yazma bak bir daha Hakan. Hakan öyle şeyler yazma ya. Ülke hakkında bak senden rica ediyorum öyle şeyler yazma. Hem kendi başını belaya sokarsın hem benim başımı belaya sokarsın kanka. Hani öyle şeyler yazmazsan sevinirim.
Evet. Milyonda bir de olsa, milyarda bir de olsa gökyüzünde yıldız görebiliyorsunuz. Yani milyarda bir de olsa, bakın görüyorsunuz. Milyarda bir de olsa yani görebiliyorsunuz. Milyarda bir de olsa. Evet, yeni gelenlere bir hoş geldiniz diyelim. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Hakan, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat kardeşim? Evet, ben de zaten on dakikaya salonda olurum abi. Ben öyle tahmin ediyorum. on dakikaya zaten salonda olurum. Gerçekten çok nadir abi. Nadir elementler bile daha çok bulunur yani. <laughs> Gerçekten. <laughs> O kadar gerici yobazın yaşadığı yerde <laughs> gerçekten nadir element gibi bir şey oluyor ya. Amerika gelip çökebilir yani. Avcı hoş geldin, benim ben. Ne yapıyorsun? Bunlar da genç versiyonları. Biraz daha böyle e, şey dişi versiyonları. Ne haber kardeşim?
Vay Mehmet abi nasılsın?
Allah.
Nereye gidiyorsun?
Sence nereye gidebilirim?
Antrenmana.
Yani koca çanta üstümde.
Umut görüşürüz. Öndekini bana ver.
Oh, hayat sana güzel o zaman. Ne yok ya, bırak ya.
Tekrar işe gideceğim.
Ya işe gideceğim dediği de gören de zanneder benim gibi ta dünya kadar yol gidecek. Gideceğin yer şurası ya. Vallahi da billahi. Oo, seni tanıyan bile var demiş Hakan. Hoş geldin. Vallahi iyiyiz ya. Ne olsun. Yardırmaya devam. Ben yetişirim sana kanka. <laughs> Kendine iyi bak. Gittiğin yollardan düzgün bu sefer hayret demiş.
Biraz hızlı kullandım arabayı kardeşim. Ve sanayide tartışma yaşadım da az kalsın beni park ediyordum.
Tamam. Neyse. İyi akşamlar, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. <clears throat> Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Yayını neden beğenmiyorsunuz diye sorsam ne dersiniz bana? Yeni gelenler, yayını neden beğenmiyorsunuz? Tam düzgün dedik, gene buldum çukurlar. <laughs> Yok abi, baksana şuraya bak. Burası böyle bir yer ya. Yani yapacak bir şey yok abi. Gelişmemiş bir şehir işte. Ne bekliyorsun yani? <laughs> Zaten ülkenin kendisi gelişmemiş yani. Gelişmekte olan bir ülke. Dolayısıyla hani bir ilçesinin bir ilçesinin gelişmesini de çok büyük be, çok be, beklememek lazım yani. Abi dur. Zehra Kınık'ın sekülerini gördüm abi. Hemen şuradan hemen şuradan <laughs> kurtulalım abi dur. Şöyle <laughs> çekilelim. <laughs> Kimse görmeden. <laughs> Hayt be. Ablayı gördün mü bak Dubai'ye ne güzel vurdu. Ay Allah'ına kurban ya. Dubai'ye ne güzel vurdu abla. Oh. Nasılsa kocasının arabası, sıkıntı yok. Nasılsa kocasından almış arabayı. Ehliyeti de nereden aldıysa artık. Yani beş yaşında çocuğun bile beş yaşında çocuğun bile ehliyet alabildiği bir yerde. Yani daha doğrusu beş yaşındaki çocuğun e, çözebileceği soruların çıktığı ehliyet sınavını e, kazanmış. Kocasından da arabayı almış. Gelmiş burada <laughs> Dubai'ye vurdu. <laughs> Çok da şaşırmamak lazım yani. Manavdan almıştır bence de. Ömer hoş geldin. Emine hoş geldin Emine. Telefonla virüs kaptı, ne yaptıysam olmadı. Ha. Ne oldu mesela, telefonun neden virüs kaptı abi? Telefonun neden virüs kaptı? Ne oldu? <clears throat> Dararam ram dam ram dararararam daram da darararam dararam ram dararam dararam ram dararam dararam ram day ray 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 ray. Evet, bize yeşil yanıyor ama yanıp sönmeye başladı. Demek ki birazdan kırmızı yanacak ve yandı, evet. Kırmızı yandıysa... Oğlum şaka mı bu? Neyse. Havalar bir sıcak bir soğuk, telefon mu dayanır demiş. Valla telefonla alakası yok ya. O virüsle de alakası yok. O başka bir şeydir. Ee, Emine, o başka bir şeydir. Konuşabilseydik hallederdim ben de. Anlarım o işlerden yani. O başka bir şeydir. Virüs falan değildir. Havalar bir sıcak bir soğuk. Kesinlikle abi. Havalar bir sıcak bir soğuk. Vay be. Bu şarkıyı en son kaç yılında dinlemiştik lan? Isırgan otu bilmem ne falan. Vay be. Yıllar geçiyor baba ya. Yaşlanıyoruz ya. Gerçekten yaşlanıyoruz. Vallahi yaşlanıyoruz.
Neyse. En azından çöpe atmadık. Şey, <laughs> yere atmadık diyecek. Şöyle bir saate bakalım. Oo, iyi, iyi geldik ya. Gerçekten çok iyi geldik. Gerçekten çok iyi geldik abi. Çok iyi geldik. Şurada beş dakika mola verebiliriz. Salona gidersek hoca bizi görürse öldürür abi. Kimse görmeden. Şurada bir beş dakika mola verelim. Evet. beş dakika mola verebiliriz abi şurada. Kim bilir hangi sitelere girdi demiş. Yok ya, sitelerle alakası yok onun ya. Abi bizim insanlarımız zaten telefon kullanmayı bilmiyor ki yani. Hangi siteye girebilir ki yani? Yeni gelenler hoş geldiniz. Renktaş sana iyi sporlar kolay gele demiş. Bana müsaade, kendine iyi davran, bisepse fazla abanma demiş. <laughs> Avcı görüşürüz. Teşekkür ederim. Bisepsle işim yok kanka ya. Bisepsle pek bir işim yok. Ah. Bugün genelde itiş kasları çalışacak. Yani daha çok trisepsle işimiz var. <laughs> Bugün daha çok trisepsle abi. Evet, yeni gelenlere bir hoş geldiniz diyelim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Akşam işe gideceğim abi. Hiç gitmek istemiyorum işe. Hiç istemiyor ben gitmek işe. Ama var iş. <laughs> Var faturalar ödenmesi gereken. <laughs> Gereken fatura var ödemesi. Benim var gitmek işe. Kemal Sunal gibi biraz. Denizde boy boy odun, evde ne odun ne sabun kaldı ne de un diye böyle bir beyit yazıyordu. Hatırlar mısınız? Kemal Sunal'ın böyle bir tane filmi vardı. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Oy. Yoruldum ya. yirmi beş dakika yol yürümüşüm abi. Evden buraya kadar toplamda yirmi beş dakika yol yürümüşüm.
Adam çakarı takmış yol istiyor. Sanki kendisi başka bir dünyadan gelmiş anasını satayım. Sanki kendisi trafik kurallarına tabi değil. Çakarları takmış milletten yol istiyor. Ben olsam şahsen benim arabam olsa yol vermem abi. Gerçekten yol vermem. Sen kimsin anasını satayım? Vatandaştan daha mı üstünsün? Kim olursan ol ya. Kim olursan ol ya. Kim olursan ol kardeşim. Sen vatandaştan daha üstün değilsin. Yeri geldi mi milli irade, milli irade. Ama iş o milli iradeye saygıya geldiği zaman, eşitliğe geldiği zaman ben senden üstünüm. Yok ya. Yok ben milletvekiliyim, ben bakanım, bilmem neyim. Ne olursan ol kardeşim. Ne olursan ol. Evet, yeni gelenlere bir hoş geldiniz diyelim. Yeni gelenlere bir hoş geldiniz diyelim. Birazdan antrenmana başlayacağız abi. Antrenmana gideceğiz. Şimdi böyle burada biraz takılıyorum. beş dakika nikotin molası verdim. Birazdan geçeceğiz. Ondan sonra saat sekiz kırk beş, sekiz, sekiz buçuk gibi antrenman bitecek. Ondan sonra bir duş alıp çıkacağım. Oradan da işe gideceğim. Anlayacağınız bugün yardırma günü abi. O bir buçuk saat geçmek bilmiyor. Yani gerçekten geçmek bilmiyor bir buçuk saat. Bakalım nasıl o bir buçuk saatlik işkenceyi nasıl tamamlayacağız? Antrenmandan sonra servise bineceğim süre içinde geçen o bir buçuk saat gerçekten bir işkence gibi. Bakalım nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Evet değerli dostlar. Ben yayını burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinize mutlu, huzurlu akşamlar diliyorum. Yayına katılan, yorum yazan, kanala abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Ben gideyim de biraz kum torbası tekmeleyeyim abi. Hadi görüşürüz.